Kuruluş Osman'ın yeni bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde Osman Bey, Alaaddin Bey'i kurtarmak için hamle üstüne hamleler yapacaktır. Ayrıca çoğu izleyici yeni bölümde Karadil Kalesi'nin fethedilip edilmeyeceğini de merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Karadil Kalesi iki ya da üç bölüm sonra fethedilecektir. Osman Bey yüz altmış altıncı bölümde Alaaddin Bey'i gizlice Karadil Kalesi'ne girerek kurtarmayı başaracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Alaaddin Bey'i bir mezarda görmekteyiz. Tahminlerimize göre o sahne Bala Hatun'un ya da Gonca Hatun'un bir rüyasıdır. Alaaddin Bey'e hiçbir şey olmayacaktır diye düşünüyoruz. Çoğu izleyici Fatma Hatun'un Saruçay Bey'le mi yoksa Yusuf Bey'le mi evleneceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre ilerleyen bölümlerde Fatma Hatun ve Saruçay Bey arasında aşk sahneleri başlayacaktır. Sezon ortalarına doğru da Saruçay Bey ile Fatma Hatun arasında evlilik toyunun yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda Konur Bey karakteri kadroda yer almamaktadır. Çoğu izleyici Konur Bey karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. Konur Bey karakterine hayat veren Berk Erçer, Kuruluş Osman dışında farklı bir dönem dizisiyle anlaştı. Tahminlerimize göre Konur Bey karakteri tekrardan kadroya dahil edilmeyecektir. Fakat ilerleyen bölümlerde Konur Bey'in yerini doldurmak için tarihte Osman Bey ve Orhan Bey döneminde yaşamış önemli bir karakterin kadroya dahil edileceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Konur Bey dışında da Elçim Hatun'un tekrardan kadroya dahil olup olmayacağı da merak edilmekte. Muhtemelen Elçim Hatun karakteri tamamen kadroya veda etti. İlerleyen bölümlerde Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyu yaşanacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.